Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bir Osmaniyeli fıstığı nasıl kavurur size onu göstereceğim. Evet, bir fincan kadar tuzumuzu koyduk. Bir büyük fincan yalnız. Tuzumuzu biraz bu şekilde ısınmasını bekleyelim. Tuzumuzun ısınıp ısınmadığını şu şekilde yaparsak zaten anlayacaksınız ısınıp ısınmadığını. Daha sonra fıstıklarımızı ekleyelim. 2 kase kadar fıstığımız var. Fıstığımızı ekleyelim güzelce. Daha sonra sık sık karıştırmamız gerekiyor. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, göründüğü üzere yavaş yavaş kızarmaya başladı. Gördüğünüz gibi. Bundan sonra sürekli sürekli karıştırmamız gerekiyor. Yani videodan çok anlaşılmıyor aslında ama kızardı yani. Şimdi ocağımızın altını kapatalım. Bir bez serelim yere ya da tezgahın üstüne. Bezimizin üstüne tuzundan ayırıp şimdi fıstıklarımızı koyacağız. Şimdi bu kalan tuzumuzu ne yapıyoruz diye sorarsanız yarım çay bardağı su koyuyorsunuz. Soğuk su. Bu tuzumuzu sıcak sıcak bu suyun içerisine ekliyoruz. 2 tatlı kaşığı falan ya da 1 tatlı kaşığı, siz tuz oranınıza göre kendiniz ayarlarsınız. Bu şekilde karıştırıyoruz ve şöyle üstünden sadece suyunu alıp fıstığımızın üzerine döküyoruz. Bu şekilde. Fıstığımız bu suyu çekecek şimdi. Şöyle yayalım. Sıcak, elinize dikkat edin. Bir kaşık yardımıyla yapabilirsiniz siz. Fıstığımızı birbirinden bayağı genişçe ayıralım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi fıstıklarımız kurudu. Kuruduktan sonra servis edebilirsiniz. Afiyet olsun.